Denenmiş Ayırma Duası. Herkes hayatında mutlu olduğu kişiyi bularak güzel bir ilişki yaşamak ister ve sonrasında ilişkisini bir üst seviyeye taşıyarak evlenmek isterler. İlk başlarda her şey güzel olsa da aynı evde yaşamaya başladıkça ister istemez kişilerin daha önce görmezden geldiği yanları ortaya çıkar. Ortaya çıkan şeyler sonucunda kişiler birbiriyle tartışmaya başlar. Lakin bir tarafın sevgisinin ağır basması sebebiyle ayrılma konusu söz edildiği zaman kişi sürekli olarak tartışmaya başlar. Ayrılmak isteyen kişi bazı dualardan faydalanarak karşısındaki insanı kendisinden soğutarak ayrılmayı başarabilir. Tabi bunun için bazı ritüelleri yerine getirmesi de gerekmektedir. Ayırma duası oldukça güçlü olan ve kesin sonuçları getiren bir duadır. Ama bu duaları bir medyum tarafından yapılması işinizi çok daha hızlı bir şekilde yapmanızı sağlayabilir. Denenmiş ayırma duası hakkında bilgi edinmek veya işlem yaptırmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından Medyum Burak Hoca'ya ulaşabilirsiniz.